Evet, İzzet Demir, e, Antalya Erciş'te Dernek Başkanıyım. E, gerçekten e, doğduğum yere gelmişim. Sevdiğim bir e, memleketim Erciş. Çok sevdiğim, çok sevdiğim bir Erciş için geldim buraya. Dostlarımı hep beraber e, çok güzel, e, şu anda özlem gideriyoruz.
Peki efendim, e, kaç yıldır Erciş'ten çıktığınızı bir anlatabilir misiniz?
Yaklaşık otuz üç sene oldu.
Ne iş yapıyorsunuz Antalya'da?
Ee, Erhan Beton Parke Fabrikası sahibiyim. Ee, aynı zamanda e, imalat yapıyoruz. Tola imalatını ediyoruz. Aynı zamanda hep Erciş'le beraberiz abiciğim. Evet, Antalya'da e, ben şu anda Erciş'te aldım malzemeyi, Erciş'te aldım pomzayı, Erciş ham maddesi alıp Antalya'ya e, imalat ediyorum. Genel yurt dışına her tarafa gönderiyorum.
E, çok başarılı bir iş adamısınız.
Teşekkürler.
E, dolayısıyla çok yakın zamanda Erdişler Antalya Derneği'ni kurdunuz. Oranın da başkanlığını yürütüyorsunuz. Yapmış olduğunuz faaliyetlerle ilgili biraz konuşur musunuz lütfen?
Bizim şuna e, derneğimiz olarak çok şükür e, Allah nasip etse Salı günü biz e, derneğimize güzel herkes duyarlı olarak para gönderdiler. Ee, İzmir biliyorsunuz Erciş'te büyük deprem oldu. Türkiye ayağa kalktı. Herkes e, gelen yardımı yaptı. Biz de altından kalkmaması için e, Salı günü İzmir'e gidiyorum. Ne kadar gariban varsa, ne kadar e, evsiz varsa onlar herkese para dağıtacağız ve erzak ve battaniye dağıtacağız. Allah nasip ederse.
Efendim, e, yirmi üç Ekim iki bin on bir Van depreminde Azra Bebek kırk yedi saat sonra enkaz altından çıktı. E, birbirine benzer bir olayı biz İzmir'de yaşadık ki yine otuz Kasım e, İzmir depreminde bildiğiniz gibi Ayda Bebek doksan bir saat sonra enkaz altından çıktı.
Evet, evet.
Siz bununla ilgili Antalya'da e, üyelerinizle ilgili bir çalışma yapıp sanırım maddi bir katkı sağladınız.
Evet.
Bunu yakın zamanda İzmir'e götürüp e, sanırım Vali Bey'e teslim etmeyi planlıyorsunuz. Bir konuyu anlatabilir misiniz?
Evet. Antalya valimize gideceğiz. Antalya valimiz sağ olsun bize İzmir valiliğine bize gönderecekler. E, depremin nerede, parayı nereye verecek mi? Onlar bize yön verecekler. Biz paramızı oraya teslim edeceğiz Allah nasip ederse.
Efendim, Antalya Erdişler Derneği İzzet Demir Beyefendi başkanlığını yürüttüğü e, ve üyeleriyle birlikte güzel çalışmalar e, yaptığı bir e, zaman geçiriyor. Biz de yakın zamanda Antalya'da kendisini ziyaret ettik. Güzel bir e, dernek gecesi yaptınız. Bir anlatır mısınız neler yaptınız?
Derneğim gece, derneğimde çok şükür on iki Şubat e, iki bin yirmisinde ne kadar Erciş sanatçısı, yerel sanatçılarımız var. Sizde Barış Kul, Gökmen Sakin, Celal Yarıcı, Ahmet Porazoğlu, e, çok değerli Yaşar Turan, e, çok değerli sanatçılarımız vardı. Yunus Göral Bey, e, Bilgin Bilek, e, başka kim vardı? E, çok sanatçılarımız vardı. Sağ olsun hepsi duyarlı olarak geldiler. Ge- gerekeni yaptılar.
E, çok güzel bir etkinlikti. Biz de e, teşrif buyurduk, geldik. Oradaki etkinliği sizinle birlikte yaşadık.
Evet.
E, bölgemizin kültürünü, sanatını yaşatıyorsunuz. E, bundan sonraki çalışmalarınızla ilgili bir e, konuşur musunuz?
Bundan sonra Allah nasip ederse e, bir e, üç katlı bir taziye evi E, Erciş taziye evi yaptıracağız. E, herhalde iki ay sonra proje çıktı, çıkacak. Başlayacağız. Erciş'im için hayırlı olacak diyeceğiz.
Efendim dün akşam e, işte değerli şairimiz Gökmen Sakin, e, kıymetli sunucu gazeteci arkadaşım Yunus Göral, siz ve e, Akdeniz İncisi'nin e, düğün salonu imtiyaz sahibi Mehmet Işık Beyefendi ile beraber e, bir protokole imza attık. Siz Antalya'da çok büyük bir etkinlik yapıyorsunuz.
Evet, düşünüyoruz.
Yani deyim yerindeyse bütün Ercişleri Antalya'ya toplayıp çok büyük sanatçılarla yine bir Erciş gecesi e, yapmayı planlıyorsunuz.
Evet.
Yine Hopa'da e, iş adamı, çok kıymetli iş adamı, e, Erciş'e çok katkılar sunan değerli abimiz e, ile beraber e, bir çalışmamız var bizim. E, İsterseniz bir onu anlatın kısacası.
Arif Yaşar Bey benim dostum, benim arkadaşım. Çok sağ olasın. Gecemizde gereken e, katkıları yaptı. E, yaptı. İnşallah o da Hopa, Hopa'da, e, Hopa Spor Başkanı kendileri. Teşekkür ederim. Şu anda sesimiz gidiyor yanımızda şu anda. İsterseniz gösterebiliriz de. E,
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun. Saygılarımı sunuyorum başkanım.
e, Mehmet Işık Bey yanımızda, Yusuf Göral Bey yanımızda.
Her zaman yanınızdayız.
E, İnşallah e, şu anda e, Antalya tek değil, bütün Türkiye'de ne kadar Erciş'e varsa hep toplatacağız inşallah.
E, efendim güzel çalışmalarınızdan dolayı sizi kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
E, bu bağlamda katkı sunan çok kıymetli iş adamımız e, Hopa'da bildiğiniz gibi çok başarılı işler yapıyor.
Evet.
Arif Yaşar Beyefendi e, yine o projenin içerisinde olacaktır. E, bütün sanatçılarımızla, şairlerimizle, gazetecilerimizle, bütün kültür elçilerimizle Antalya'da inşallah sizin başkanlığınızla güzel program yapmayı planlıyoruz.
Evet. Bizi her zaman için e, e, bekliyoruz. Sağ olsun gerekeni yapacak. Söz vermiş, yapacak da. E, dört gözle bekliyoruz Arif Bey'i.
Teşekkür ediyorum. E, son olarak buradan siz hani e, ayağınızın tozuyla geldiniz.
Evet.
E, memleket özlemini gidermek adına, Erciş özlemini gidermek adına ve dostlarınızla, yakınlarınızla bir araya geldiniz.
Evet. Evet.
E, bu özlem dışarıda herkeste var ama size sanırım biraz daha fazla var.
E, tabii ki yani şimdi biz, e, ben Erciş'te doğdum. Biz Ercişliyiz. Yani biz Erciş bizim için çok önemli. Yani her şey gönlüne olur. Yani gönlümüz olmasa niye Erciş başkanı olurdum ben? Seviyoruz, memleketimizi seviyoruz. Ha, Erciş'i isterseniz gölü gösterin isterseniz. Arkanıza bakın. E, biz deniz diyoruz ama
Aslında deniz deniz.
deniz.
Gördüğünüz gibi Van Gölü, mavi ile yeşilin harmanlaştığı güzel bir coğrafyadayız.
Normalde göl değil, deniz.
Erciş'imiz e, coğrafi açıdan, kültürel açıdan çok zengin bir kaynaklara sahip bir bölge. E, Arif Başkan aramızda. Arif Başkanım, sizden de iki bir bukle alalım. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Burada bizi izleyen tüm dostlara sevgi ve saygı, saygılarımızı sunuyoruz. Ee, İzzet Başkanım Antalya'dan geldi. Biz de Hopa'dan geldik. Burada buluştuk.
E, Erciş'in kokusu biliyorsun insana değdi mi daha bırakmaz. Gitseniz de gelmek zorundasınız. Öyle bir yer Erciş. Kültürüyle, sizler gibi dostlarla oluşu bizleri tabii her zaman buraya çekiyor. İzzet Başkanıma bahsedeyim. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Erciş'te dernek başkanlığı yapıyor Antalya'da. E, gerçekten bölge e, yani şunu söyleyeyim, örnek olacağı bir şahıs. E, kendisini çok tebrik ediyorum. Güzel projelere imzalar atıyor. E, bizim bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Onun da e, bize ne zaman emri olsa biz de emrinde oluruz. Her zaman da destek veririz baş üstüne. E, sizlere de çok çok teşekkür ediyorum Barış kardeşim, Yunus kardeşime. E, Şeyh kardeşim gelmiş, Şeyh kardeşim de başımıza gelmiş. Gökmen kardeşim de burada. Burada bizi izleyen bütün dostlara sevgi ve sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Kendilerine iyi baksınlar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Arif Yaşar, kendisi iş insanı, Hopa'da yaşıyor. Ee, Erciş'te memleket özlemini gidermek üzere buraya geldiler. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kültüre, sanata, en çok da spora katkı sunan çok önemli bir değerimizdir. Ee, bu bağlamda kendisini kutluyoruz.
Bizim görevimiz.
Efendim yine Akdeniz incisinden, Ak- Akdeniz'den çok uzaklardan aramıza e, katıldı.
Bizim görevimiz.
Mehmet Işık Beyefendi, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Şimdi ben bir Ercişli, Erciş sevdalısı olarak gerçekten ister dışarıda olsun, isterse e, Erciş içerisinde olsun. Yani biz Erciş'e aşığız. E, tabii Erciş'ten ne kadar uzaksak bile biz e, az önce bir projeden bahsettiniz. İzzet Başkanım ve Arif Başkanımla beraber biz Erciş'teki, yani Türkiye'deki bütün Ercişleri bir araya toplamak istiyoruz. İyi bir gece yapmak istiyoruz ileride. Burada bir e, projemiz var. Bu projemize de bayağı e, başkanım e, ve arkadaşlar destek verdiler. Yani biz e, Erciş'i e, çok sevdiğimiz için, tabii Erciş'te olmadığımız için bu etkinlikleri, bu güzellikleri dışarıda, yani Antalya'da yaşamak istiyoruz. Dostlarımızla beraber bunu paylaşmak istiyoruz. Burada Gökmen Sakin, Barış Kul, e, Yunus Göral kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma, İzzet Bey'e, e, Sayın Arif Yaşar Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. E, gerçekten de e, onlarla gurur duyuyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz de sizinle gururlanıyoruz.
Saygılarımı sunuyorum.
Kendisi e, Antalya'da yaşıyor. E, kıymetli Mehmet Işık Beyefendi. Düğün salonu işletiyor. İnşaat işleriyle uğraşıyor. E, çok önemli bir değerimiz. Kültüre, sanata değer veren e, bir abimiz. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İfadelerinizden dolayı. Sağ olun.
Hepsine selamlarımızı gönderelim.
Efendim e, şehir merkezine e, yaklaşık sekiz kilometre Van Gölü sahilindeyiz.
Başkanım bu arada biz de e, Van Gölü'nü göstererek bizi izleyen dostları okuyalım buradan.
Değirmenin olduğu bölgedeyiz. Burası Van Gölü. Gördüğünüz gibi karşıda e, güneşin batışını şöyle bir çekelim.
Yusuf Aktaş, Kenan İşler, Zafer Aras, Doğan Emire, Kenan Çelik, Ali Usta, Sait Avlar, Taşkın Işık, Seyithan Işık abimiz selam olsun. Akif Bardakçı, Azat Baran, Osman Durmaz, Mehmet Cengiz, Ferdi Yıldız, Celal Konuk, Dilmaç, Dilaver Kaya, Ahmet Özdemir, Recep Aslan, Vedat Dilmaç, Tekin Ertürk, Kenan İşler, Dilaver Kaya, Lütfü Demir Başkanımız Mehmet Yıldız, Vedat Dilmaç, Sores Reber, Önder Çiçek, Halis İbrahim Musa Bey bizi izliyor.
Değirmen Kafe'nin iskele kısmı burası. Erciş Şeker Fabrikası. Ve güzel görselleriyle insanların gözlerini kamaştıran tam kartpostallık resimler çektirdikleri yer burası Değirmen Kafe. Evet, aramızda e, Yunus Göral kardeşim, kendisi sunucu, gazeteci. E, Yunus Bey, değerlerimiz Antalya'dan, e, Hopa'dan geldiler. E, yakın zamanda Antalya'da çok büyük proje e, yapma amaçlı, altyapıyı oluşturma amaçlı buradalar. E, aynı zamanda memleket özlemi gidermek için yakınlarıyla, arkadaşlarıyla buluştular. E, sizden de bir iki bukle bir şey alalım.
Efendim öncelikle e, tüm Ercişlere selam gönderelim. Tüm ülkemizin tüm şehirlerindeki Ercişlere. Tabii ki Erciş'imiz e, çok önemli değerler yetiştiriyor. Onlardan da birisi işte sevgili başkanımız, Antalya Ercişler Dernek Başkanımız Sayın İzzet Demir Beyefendi. Ve e, yine keza Arif Yaşar Beyefendi, iş adamı, e, Erciş'imizden hiç ayağını kesmeyen çok sevdiğimiz abimiz. Gene iş insanı, iş adamı Mehmet Işık Beyefendi ile birlikte e, bundan sonraki süreçte Ercişleri bir araya getirme projesi adı altında e, Antalya ayağıyla inşallah e, bu pandeminin de biraz tabii yol aldıktan sonra güzel bir e, organizasyonla Ercişleri birleştirme gibi bir proje hazırlamışlardı. Biz de kendileriyle masaya oturduk. Bundan sonraki süreçte inşallah hep birlikte tüm Ercişler olarak e, elimizi taşın altına koymayı planlıyoruz. Mevlam çıktığımız yolda hiçbirimizi mahcup etmesin.
Amin.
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 Amin inşallah.
E,
Ben başkanıma bir e, şöyle bir Erciş'imizin güzel çiçeğinden de böyle bir armağan edeyim başkanıma. E, Erciş'imize zahmet buyurdu geldi. Mehmet Bey de Arif Bey de tabii ki.
Yok, biz de isteriz.
Ama e, e, size size de birer e, demet çiçek verelim.
Hemen kopar getir. Yok, hemen kopar getir.
<laughs> Bizim burada çok var çiçeğimiz zaten.
Çok teşekkür ederim. Bu çiçek benim için. Bu Erciş'in Erciş'in çiçeği.
Başkan sen de bize ver.
Bir tanesi e, e, Gökmen Sakin Bey kardeşime.
Eyvallah başkanım, teşekkür ederim.
Bir tane Arif Yaşar Bey başkanıma. Bir tane Mehmet Bey'e.
Bana neden sarı düştü başkanım?
E, sarı sulamış yani. Kusura bakmayın.
Sarı ayrılıktır ha.
<laughs>
Şimdi çiçekle alakalı şunu söyleyeyim.
şehir merkezine yedi kilometre uzakta Değirmen Kafe'deyiz. Erciş e, logolarıyla oluşan bir bölgedeyiz ve burada insanlar resim çekmek üzere geliyor. Gurbetçi de gelip burada resim çekip özlem gideriyor, hasret gideriyor. Biz de tam oradayız. E, Kırmızı Ay Yıldızı'nın önünde e, kıymetli iş adamlarımızla e, birlikte bu güzel coğrafyamızın görsellerini size sunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim sevgiler, saygılar. Sağ olasın.
Ee, ben bu üç tane birbirinden kıymetli abimi her zaman misafirleri olmuşuz. Onlar her zaman bizleri gerçekten yürekten bir kardeş gibi, bir abi gibi kucaklamışlar.
Diyeceğim Arif başkanım değil ki
Antalya Ercişler Dernek Başkanımız İzzet Demir abimiz, Antalya'da Erhan Yapı her zaman gerçekten e, evimiz gibi, e, her zaman Antalya'ya yolumuz düşünce oradayız.
E, Hopa'da Arif Yaşar abimiz, gene Antalya'da Mehmet Işık abimiz. Birbirinden kıymetli abilerimizi burada ağırlamaktan, misafir etmekten her zaman şeref duyuyoruz. Ee, İnşallah dedikleri gibi Antalya'daki programda Ercişler olarak bir araya gene geleceğiz. Bizim üstümüze düşen, bize düşen ne varsa memleket sevdalısı olarak bu memleketin kültürü için e, her şeyi yapmaya bizler kardeş olarak hazırız. Ee, İnşallah daha güzel günlerde, daha başarılı günlerde bir arada olmak dileğiyle teşekkür ederim.
Efendim güzel dilekleriniz için biz teşekkür ediyoruz. Ee, ben de e, programın sonuna geldik sevgili izleyenler. Ee, Erciş yazılı e, güzel panonun üzerinde logolarıyla oluşan güzel bir bölgeden e, şimdilik hoşça kalın diyoruz. Başka bir çekimde görüşmek ümidiyle.